Yani bir şey bilmiyorsun, öğretmeye çalışıyorum, öğrenmek istemiyorsun. Ama diyorsun ben para kazanacağım. Bu mümkün değil. Bu videodan yüzde otuz bir şey anlamış olan arkadaşım, canımsın ciğerimsin. yüzde otuz bile büyük başarı. Beni grubuma gelmiş arkadaşların birçoğu yüzde on bile anlayamadı. Ee, onu söyleyeyim ee, arkadaşlar. Ee, yani çünkü videoları izlemiyorlar. Yani söylüyorum izlemiyorlar. Ee, ondan sonra onlar için özel paylaştığım videoları izlemiyorlar. Eğitim videolarını izlemiyorlar. Ee, meraklı değiller ee, arkadaşlar. Ee, kumarbazlar. Kumarbazlar. Kumarbaz bana gelmesin. Kıbrıs'a gitsin abi. Bende ne işi var? Bana vereceği parayı Kıbrıs uçak biletine versin. Gitsin doya doya bir hafta sonu güzel bir şenlik yaşasın. Bütün parasını versin gelsin. En azından pro yemek falan ikram ediyorlar. Ben size bir şey, yani sadece bilgi ikram edebiliyorum. Ay, yani yılda altı bin liraya. Yani şu, şu anda yani Aralık sonuna kadar. Ezoterik Market, onu da linki aşağıya bırakıyorum. Yani e, altı bin liraya ben size sadece bilgi ikram ediyorum. Yemek yok. Yemek dahil değil. Anladın? Pro da ikram edemiyorum. Kumar oynamıyoruz burada. Bunun bilincinde olun yani. Kumar oynamıyoruz. İş yapıyoruz burada. İş. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir hizmettir. Bunu hak eden gelsin buraya. Alsın. Gruba gelmiş adam. Grupta anasını nati kafa. Benim yok emeğime de yazık. Bunun parasına yazık. O ayrı. Benim emeğime yazık ya. Benim niye emeğime yazık ya? Benim niye emeğime yazık olsun? O kadar çalışıyorum. Size fayda göstermeye çalışıyorum ya.